Evet arkadaşlar, şimdi ben sizlerle bir tane yemek yapacağım çocuklarıma. Şöyle bir karar verdim. Çocuklarımın sağlıklı beslenmesi için sağlıklı bir yemek yapacağım çocuklarıma. Öncelikle ben şuraya ocağımı hazırladım. Şimdi lazım olan eşyaları çıkaracağım. Bir adet patlıcan, bir adet havucumuz olacak ve birazcık da etimiz olacak. Şimdi bunları tenceremize koyacağız. Evet, koydum. Şimdi ben ocağımı açayım ve şimdi karıştırabilirim. Bu pişerken ben de öbür işlerimle uğraşayım. Evet, yemeğim pişti. Ben şimdi yemeğimi tabağa koyacağım. Evet, yemeğimi tabağa koydum. Suyu da hazır. Acaba bakalım çocuklarım yemeğimi beğenecek mi? Hadi beraber götürelim. Çocuklar, sizin için sağlıklı bir yemek hazırladım. Şimdi siz bunları yiyeceksiniz.
Anne, biz bugün hamburger yemek istiyoruz. Hamburger var mı?
Evet anne, bizim için bugün hamburger yapar mısın? Tamam, bugünlük size hamburger yapayım.
Yaşasın.
<laughs> Anne, pasta da olsun.
Anne, dondurma da olsun.
Anne, kola da olsun. Tamam kızlar, ne istiyorsanız getiriyorum hemen. Evet, öncelikle birinci hamburgerimi yapıyorum. Ay, evet. Şimdi de peynirimizi koyduğumuzda birinci hamburgerimiz tamamdır. Öbür hamburgerimi de hazırlayıp, evet, birinci hamburgerim hazır. Diğerini de hazırlayıp geliyorum. Evet, iki hamburgerim de hazır oldu. Şimdi patates kızartmalarımı hazırlayacağım. Evet, öbürsüne de koyalım. Evet, patates kızartmalarımız da hazır. Evet, kolalarımı da doldurdum. Şimdi kızlarıma götürebilirim. Kızlarım, yemekleriniz geldi. Tatlılarınızı da yemekten sonra getireceğim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Yemeklerini bitirdiler. Çok beğendiler.
Kızlarım tatlılarını da getiriyorum. Arkadaşlar evde tatlı kalmamış. Çocuklarım tatlı istiyordu ama evde yok. Neyse ki markette tatlılar var yakın. Oraya gidip almalıyım. Evet arkadaşlar, ben pastacıya geldim. Şimdi alacağım. Evet hanımefendi, ben 2 dilim pasta ve 2 adet dondurma istiyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Kızlarımın pastalarını, dondurmalarını tepsiye koydum. Ve ben içeri gidip kızlarıma götürmek istiyorum sizlerle beraber. Kızlar, yemeğiniz geldi. Şimdi yiyebilirsiniz. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Evet. Nom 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 nom. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olabilirsiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.